Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Tekrardan evinizde bizi ağırladığınız için ben ve ekibim adına sizlere teşekkür etmiş olalım.
Ne demek? Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Şimdi Eslem Hanım, çocuk gelişiminden bu noktalara geldik. Butik sektöründeyiz. Bu hikaye nasıl başladı?
Evet.
Evden başlıyoruz şu an ama güzel de ilerliyoruz.
Evet.
Röportaj öncesi bahsettiniz. Gelin hep beraber bir kere de değerli izleyicilerimize aktaralım. Eslem Hanım kimdir? Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
Ben 25 yaşındayım.
Hı hı.
Bursalıyım aslen.
Çok güzel.
Çocuk gelişimi mezunuyum. Hem liseden hem üniversiteden çocuk gelişimi bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Sonrasında yani kendi mesleğimi yaptım. Anaokullarında çalıştım daha önce. Ama çocuk olduktan sonra evde <laughs> kalmak durumunda kaldım.
Maşallah bir oğlumuz var şu an, değil mi?
Aynen öyle.
Çok güzel.
6,5 aylık bir oğlum var.
Maşallah.
Şu an evden yürütüyorum. Yani bir dükkan açmayı düşündüm açıkçası ama çocuğumla zor olacağı için şu anda internet satışının da arttığı bir dönemdeyiz. Bu yüzden internet satışına başladım.
Hı hı.
Başlayalı daha çok yeni oldu açıkçası. Yeniyim.
Çok güzel.
2,5 hafta falan oldu başlayalı.
Aa, süper, harika.
Aynen.
Peki neden özellikle butik? Yani burada böyle bir eksiklik mi fark ettiniz? Neden özellikle butik sektörüne yöneldiniz?
Açıkçası şöyle, çevremden duyduğum kadarıyla, yani çevrem geniş burada da açıkçası, büyük bedene çok ihtiyaç vardı.
Hı hı.
Bunun için hani çalışmalar yapacağım, yani öyle ürünler getirmeyi düşünüyorum.
Çok güzel.
Ayrıyeten kapalı giyim üzerine de çok fazla seçeneğimiz yok.
Hı hı.
Açık giyim de getirmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü burada yani her kesimden insan var. Her iki kesime de hitap etmek adına böyle bir butik açtım.
Hı hı.
Şu anda
Bence bu arada hemen sözünüzü balla keseceğim ama öncelikle bence evde başlamanız çok iyi olmuş.
tabii.
Çünkü bir müdavim kitlesi yaratıyor olacaksınız.
Aynen öyle.
Yeni olmamıza rağmen artık siparişlerimiz başladı ve üzerinden de zaten ve uygulamalar üzerinden de satışlarımız var.
Evet.
Siz birazdan anlatacaksınız ama bence özellikle evden başlamanız daha samimi gelebilir insanlara.
Aynen öyle.
Hem ev ortamınızdan belki kesitler paylaşabilirsiniz sosyal medya üzerinden hem de paylaşımlarınıza daha samimi durur diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Bu noktada sadece siparişlerimiz Bilecik'te mi sınırlı yoksa talep gelirse her yere gönderebiliyor muyuz?
Yani açıkçası şu ana kadar tabii ki buradan da verdiğim oldu siparişlerim.
Hı hı.
Yani buradan aldığım siparişler de oldu ama şehir dışına da çok yolladım. Mesela Gaziantep, Kütahya, yine Kütahya'da yakın buraya biliyorsunuz.
Aa, süper. Hı hı.
Yani birçok şehire yolladım açıkçası yani.
Hı hı.
Hani şehir dışına da başladı yani.
Umarım bundan sonrasında da her şey istediğiniz gibi gitmiş olur.
İnşallah.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Efendim bizler sizlere Eslem Hanım'la beraber seslendik. Valla ben röportajı gerçekleştirirken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.